Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte topumu göstereceğim. Evet. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Orijinal mi? Ben orijinallerini hiç anlamıyorum. Bakın arkadaşlar. Orijinal mi? Eğer orijinal derseniz beğenin. Eğer değilse like atın. Nerede lan? Heh. Daha da bugün aldık. Kırdık kırdık. Kırıldı lan. Yok lan şu kılıç çiçeğine vurma. Dur, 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 dur. Hay. Kız saçı. Hatice. Annemin ismi Hatice, Netice değil. Hatice ben bağırırken diyor. Kız saçı. Şöyle top. Top bu. Bir tane de basketbol topum var. Hemen getireyim. Evet arkadaşlar, iki basket ananın. Heh. Futbol topum da bu. Ay futbol demişim, basketbol. üç sene önce aldık. Bu daha bugün, bu üç sene önce. Aradaki farka bakın. He. Bu basketbol. Ay futbol, bu basketbol. Aman ya. Uy, aklıma iyi fikir geldi ha bak. Orada ya. Uy, vurdum. Yine vuracağım dur. Uy, yine vurdum. Bir gün ben ata binmiştim hoppa yine. Eşek geldin, eşek gideceksin. Ona gideceksin. Gel lan basketbol. Basketbolu da unuttuk ya. Azıcık basketbolu da takılak. Eşek geldin, eşek gideceksin. Bir oğlan. Dur yine vuracağım. Geç lan. Şerife.
Götoş gol Cristiano Ronaldo. Şimdi suyu yapardım da. Kamera gitti. Eşek geldin, eşek gideceğim. Uy. Eşek geldin, eşek. Anam yine bağırıyor. Ne oynar arkadaşlar? Dur şunu oynayacağım. Bu sefer de basketbol. Ya basketbol olmuyor. Allah. Kırdık. Lan. Ama çok pis olduk. Eşek geldin, eşek gideceksin. Bir ovana da gideceksin. Ananın oğlunu. Bak bu sefer vuracağım amına. Vurdum. Kos. Gel lan şerife. Müşerife. Lan. Lan. Ha Yakup kocan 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 mı koçan mı? İşte onun kanalına da gitmeyi unutmayın. Bir tane Minecraft videosu çekmiş, efsane. Tek bir videosu var. Ninet. Ninet. Oh, kafa attım. O kamera bu sefer olmadı. He aman lan. Ah gözüm gitti. Ananı şimdi oldu. Amına kodum. Aha ya. İşte top bu. Hemen şansa geldi. Lan ünlü oldum. Ananı gözüm kızarmış lan benim. Lan. Bak gelirim. Eşek geldin, eşek. Oy, lambayı kırıyorduk ha. İyi ki patlamadı, yavaş vurdum ha. Lan bak yine oldu. Dur bir böyle yapsın. Bak böyle oluyor. Böyle olmuyor. Ama bu sefer de olmadı. Ama şimdi oldu. <laughs> Gel lan basketbol. Ümmü Şerife Mahallesi. Abu. Bak. Bu Ümmü Abu Şerife. Bu Ümmü bu Şerife. Karataş yok. Ümmü Şerife Karataş. Ama bizimki Palmiye sitesi. O zaman bu Palmiye. Bak dur. O zaman bu Palmiye, bu da sitesi. Ne acaba ben anladım bu işten. Ne anladım ben bu işten? Bak yine oldu. <laughs> Ay tükürdüm olmadı lan. Eşek geldin, eşek gideceksin. Hadi kamerayı tutturursan ben, bana herkes bana abone olacak. Bir abonem var ya. kırk dokuz, bu da kırk bak. Bence elli bir filan. elli elli bir filan bir abonem var. Azıcık bugün bana ooo abone olun arkadaşlar. Lütfen lütfen abone. Eşek geldi, eşek gideceksin. Bir daha tavuk dansı var, onu izleyin ha. Böyle güzel diye. Annesinin boklu götü. Eşek geldin eşek. Bu ne? Akıllı koş. Aman o. Oh. Aman. Oo, sekti de bu. Cristiano Ronaldo. Sü. Eşek geldin, eşek gideceğim bir. Ama hep de ben buraya koymayı seviyorum. Dur lan top gel lan. Topun markası Korona. Aa, bunun markası mı? Bu ne lan? Bunun eski diye yazılı. Okunamıyor. Oy. Eşek geldin eşek. Dur lan da kameraya değdirmeye çalışacağım. Eşek geldin. Eşek. Oh. Parmağım gitti. <laughs> Eşek geldim, eşek gideceğim. Bir boklara daha gideceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ormandayız. Derken ben ne sakar olmuşum lan. Klimayı buldum, lambayı buldum. Allah'tan hiçbiri de kırılmadı, bozulmadı. <laughs> Yoksa annem benim patır kütür anne terliğiyle, anne terliği siyah silahtan daha acıtır. <laughs> Bir koyuyorum uçuyor. Annemden o yüzden bak. Bakın arkadaşlar, durmuyor. Bakın. Şurada böyle bir tane pencere var. Kapı. Bir de benim odamda var. Bakın. Bir de şurada var. İşte. Oradan o kapı, iki kapıyı da açıyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum, annem beni bir tutar, tuttum, tutamıyor. Tam yakalayacakken dedi ben de aşağı kaçıyorum terliklerde. <laughs> Yine oldu lan. Bak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ormandayız. Lan. Chat. Olur olur. Yeriz yeriz. İyi. Ah koçam. Şaka lan. Ben Fero. Hava kapalı ama akalım. Ara. Baba çal bizi çal çok. Çal ama kandır. Neyse bak biraz bak. Zencefil ya da zerdeçal. Hızlı geçerler la kapımız kara gökten. Bas bana ben millet şakal. Ve bu güzel bahçe kerbenek. Durun be, bir şey yapacağım. Dur lan sen. Şerife dur. Gel lan Ümmü. Lan dur lan Şerife. Lan Ümmü gel lan. İkisini de kaçırdık ya. Gel lan Ümmü. Gel lan Şerife. Şimdi hangi oyunda iyisiniz? Futbol, futbol mu? Bak. Dur bekle, şu bir gitsin. Heh. Futbol mu yoksa basketbol mu? Yoksa voleybol mu? Voleybol topu da görmüştüm Pumalı ama almadım. Eşek gelin, eşek gideceksin. Yaşasın yok. Kardeşim biz Türk'üz. Yaşasın yok. Türkler ve Kürtler. Dur lan.
Ee, neydi? Heh. Hoca sınıftan çıkınca kızlar valla bella, tatti bella bella. Hoca sınıftan çıkınca erkekler dondi dondi dostana dostana girmiş hastana girmesin. <laughs> Aşağıda da bizim alt katta da yönetici var. Vallahi gelirse anamız. <laughs> Bella ya laciverte. Şerife gel. Bak. Bunun adı Şerife. Bak bunun adı Şerife. Bu futbolun. Ay, bu da Ümmü. Aa, bu da Ümmü. Bak. Bu Şerife. Bu Ümmü. Anladın? Bir de top semsert ha. Aldığımızda hiç sert değildi. Ananı ne oldu? Lan cinler bastı. Neyse. İşte semsert şu an. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, bay bay.